Arkadaşlar herkese tekrardan selam. Gördüğünüz gibi C F beş yüz elli A T V'min varyatör kapağı şu anda sökülmüş vaziyette. Bunu neden söktük? Yaklaşık sekiz bin iki yüz kilometreye gelen motorda A T V'de en sonda ilk orijinal fabrika çıkışı kayışı koparmış durumdayız. Bakın bunlar kayış parçaları. Yine motorun üzerinde de şöyle ip şeklinde kayış parçaları mevcut. Bunların kapağı şöyle göstereyim ben size. Kapak şöyle oturuyor normalde bildiğiniz gibi. Ee, yaklaşık bir sekiz on tane üstünde civata ve somun tarafı var. Onu birazcık alet edevatla boşluğunu alıp sonra şarjlı matkapla sökümünü yaptım. Ee, bu C F'lerde çok yüksek süratlerde veya çok bas çeklerde, e, çabuk kayış koparma olayları var. Yani beş bin kilometre altında kayış koparabiliyorsunuz. Ben kullanıma dikkat ederek sekiz bin iki yüz kilometreye kadar orijinal fabrika çıkışı kayışı kullandım ve herhangi bir performans eksikliği de kopana kadar hissetmedim. Yani ben bugün kopuyorum, şu gün kopuyorum ya da bir saat sonra kopacağım gibi bir hissi yoktu. Onu da belirtmem, e, gerekirse diye söyleyeyim sizlere. E, bunun haricinde görüyorsunuz orijinal kayışı. E, şimdi buna bir adet kayış alacağız. Piyasada birçok kayış var. Bando var, Gates marka var. Yani Gates dediği bizim esnafların. Ondan sonra Mitsuboshi var orijinal. E, bunların fiyatları çok değişken. Bildiğiniz gibi A T V'ler popüler olduktan sonra yedek parça olayları çok fazla arttı. Yani fiyat anlamında. Yani piyasada bir scooter'ın kayışını beş yüz bin liraya bulabilirken A T V'lerin kayışları beş bin liradan kapı açıyor. E, bu çıl-, bunlar çılgın rakamlar ama yapacak bir şey yok. Bu motorlara biniyorsak mecbur kalıyoruz bu fiyatları ödemeye. Bu yüzden şimdi ben de buna büyük ihtimalle bando kayış bakacağım piyasadan. beş beş buçuk bin lira arasına bando kayışı buldum. Ee, üstünde cfmoto logolu. Ee, büyük ihtimalle kendi tanıdığım esnaf arkadaşıma bando kayışı kendim tedarik edip taktıracağım. Şimdi motoru bir çalıştırmamız gerekirse, e, dediğim gibi yüksek süratlerde kopunca bazen, e, Allah korusun ama varyatörü de dağıtma imkanı oluyor A T V'lerde. Şimdi bakın kontağımızı açtık ve marşa basıyorum. Biraz da gaz veriyorum şu anda. Evet, varyatörde herhangi bir sorun yok. Ee, bu güzel bir şey. Eğer sorun olsaydı on yirmi bin liralara kadar çıkan bir masrafla karşılaşacaktık. Şimdi hazır sökülmüşken bu debriyaj varyatör kısmı komple dağıtılacak. Yani arkadaşıma dağıttıracağım. Sonra yağlanması gereken yerler yağlanacak. İçerisindeki ağırlık bagalara bakacağız. Her tarafını pırıl pırıl temizledikten sonra yeni kayışımızı monte edip test sürüşüne çıkacağız.
Arkadaşlar şu anda Mahmut arkadaşımızın yanındayız. Ee, videonun başında da söylediğim gibi kayışı koparmıştık sekiz bin iki yüz kilometre civarında. Şimdi Mahmut arkadaşımız varyatörleri söküyor. İçerisi güzelce bir temizlik yapılacak. İşlemler devam edecek. Mahmut kardeşimiz şu anda varyatörleri söktü. Gördüğünüz gibi yayları çıkardı. Biraz zorlandık çünkü somunlarda Loctite kalmış. Eski bakımda Loctite bildiğiniz gibi sağlam tutuyor. Şu somunları çıkarırken bayağı bir zorlandık. Ana büyük somunları. Bagalarımızın durumları bu şekilde. Eski kayışın koptuğunda ne hale geldiğini görüyorsunuz. sekiz bin iki yüz kilometredeki kayıştan eser kalmamış. Sadece ipleri var. Şimdi bu parçalara güzel bir temizlik yapılacak. Ardından düzgün çalıştığını gördüğümüzde yeni kayışımızı oturtacağız. Şu anda ön varyatörün bagalarını yerine oturtuyoruz. Würth spreyimizle yağlamasını yaptık. Mahmut sağ olsun sıkışan ipliklerin, eski kayış ipliklerinin tamamını temizledi. Pırıl pırıl yaptı. Yaklaşık bir saat bu ipliklerin ortadaki göbeğe sıkışmasını temizledik. Eski kayış kopunca maalesef böyle sıkışmalar yapabiliyor varyatöre. Şimdi varyatörün kapağını güzelce oturtuyoruz. Az sonra gövdenin de temizliği yapılacak. Havamızı tutacağız. Silinmesi gereken yerler, yağlanması gereken yerler yağlanıp toplamaya geçeceğiz. Şu anda güzelce temizliğini yapıyoruz. Bütün millerin, somunların gireceği yerlerin.
İçi güzelce yağlandı.
Süper. Arkadaşlar kayışımızı oturttuk. Bütün temizlikler yapıldı. Yağlanması gereken parçalar yağlandı. Şimdi ana somunumuzu sıkıyoruz.
Şükrü şarjı torku versene.
Ayırma civatamızı söküyoruz. Arka varyatörün arasını birbirinden açmaya yarıyor şu şekilde.
Yarın gelirsen bakarız ama gönderemiyorum. Bilmiyorum belki yarın bakarım. Yarın çarpı çekerken bakalım. Ondan sonra e, sen gel istersen.
İlk marşımızı bastık. Şimdi de yağ filtresini söküyoruz. Varyatörü açmışken bir de yağ bakımı yapalım dedik. Arkadaşlar Motul yedi bin yüz on beş elli tam sentetik yağımızı ekliyoruz. Yaklaşık iki sekiz iki dokuz litre civarında yağ tüketimi olacak. Çünkü yağ filtresini de sıfırlıyoruz. Yağ filtresini sıfırlamazsanız iki altı yüz, iki litre altı yüz gram civarında bir yağ kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar kayışımız yapıldı. Yaklaşık bir yirmi kilometrelik test yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi rölantideyiz şu anda. iki bin üç yüz devir civarında kalkışını yapıyor. Herhangi bir kaçırma yok. Dip gazda herhangi bir sorun yok. Ee, yeni kayışın rodajını da tamamlamış olduk bir yirmi kilometre sürüp çok sıkıştırmadan. Çok yumuşak bir kalkış yapıp yani hard hurt asılmadan çok da yumuşak bir şekilde motor freni yapmakta. Böylece kayışımızı da yenilemiş olduk. Bir beş on bin kilometre arası daha sorunsuz kullanıma devam.